Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Yasin pezevengi yok. Ben varım.
Allah Allah.
Ben dedi yorgunum dedi. Video çekemeyeceğim dedi. O yüzden ben geldim. Belki soranlar olur. Maske niye var? Boş verin arkadaşlar. Karakteri seçiyoruz şimdi. Böyle kalsın, tamam mı? Saçını hangi renk yapalım? Saçı bok rengine döndü arkadaşlar. Niye böyle oldu? Aha tamam. Bu olsun. Burnu Yasin gibi büyük olsun. Büyük burun olsun. Tam var ya pezevenk oldu. Ben stilimi biliyorum bak, ne yapacağım biliyor musun? Aha tamam mı bak. Hop ananı avradını lan.
Nike Pro mu?
Arkadaşlar burada gerçek hayatta böyle olan varsa Yasin'e yazsınlar ama ben cevap vereyim, olur mu?
Oldu oldu.
Ayakkabıyı da bir yapsana ne?
Ay ayakkabı ne?
Üstü değiştir gibi Adem abi.
A- aynı yer
Yakışmadı.
Hani ben numarası göremiyorum burada.
otuz altı yok burada.
<chuckles> otuz altı.
Allah Allah. Tamam böyle olsun ya benim karakter.
<laughs> Tamam.
Ben nasıl bunu kaydedeceğim? Ne oluyor? Kaydediliyor. Haydi bakayım.
Kaydetti. Şimdi kapata basabilirsin.
Tamam kapattım. Arkadaşlar oyunu bilmiyorum bu arada. Tekrar tekrar söyleyeyim. Oğlum ben ismimi söylemedim lan.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum ne oluyor? Ben donuyor muyum lan? Kaça bakayım tipine. Gel bakayım. Oğlum gastı mastı. Johnny Sins'e benzemiş arkadaşlar. Rıza var. Rıza sen e benim ikizim olmuşsun. E şimdi ne yapıyoruz burada? Aha beni, beni bir yere çağırıyor.
Şimdi.
Gel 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 gel. Hocam kapı mapı var burada. Oğlum bok çıkmasın lan. Nasıl açacağız bunu? Dur. E'ye basıyor.
Eyvah.
Adem abi tek tek bu görevleri yaparak başlayalım bence bu bölüme.
He. Tamam başlayalım. Bu ne? Çöp var. Eğer bu mektubu okuyorsan son ananın geç ya bunları geç. Aha gördüm gördüm, işaretler çıkıyor.
Bak buralarda işaretler var bu.
Lan lan ne oluyor? Aha yatıyor lan benim karakter.
Tamam. Geri kalk, geri kalk, geri kalk.
Lan öldü lan.
Şimdi öndeki mavi noktadan
Evet. Şimdi bize oyun görevler veriyor bildiğim kadarıyla. Kapıyı açayım. Oğlum çıksana lan.
kapı niye?
Gel gel gel. Bu radyo.
Tamam.
Nerede?
Rad- Radyoyu başlat.
Radyoyu başlatıyorum.
Radyoyu baş.
Tamam şimdi gel benimle. Yukarı çıkacağız gel.
Gel yukarı çıkacağız.
Dur. Tamam başlattım.
Tamam bir kere lan bokunu çıkarma.
Evet, lanet bir şarkı çalıyor arkadaşlar. Ne kadar gıcık bir şarkı bu.
Şu engeli kaldır bakayım şuradan.
Tamam. Oğlum niye oyun bana saçma? Nasıl lan?
Şey yapacaksın. Taba basılı tutup yıka geleceksin.
Yan tarafta levye var bak.
Tamam. Levye yık. Aa.
Aynen.
Aynen. Git.
Çöpü kaldır. Tamam. Yukarı çıkıyorum.
Gel yukarı yukarı yukarı. Şuraya gel.
Bak orada sandık var, ona git.
Çıkın lan.
Tamam aynen.
Tamam. Heh, E'ye basıyorum. Ananı silah. Ananı avradını ne diyor? Bu altı patları diyor kajıya sok. Tamam.
Ne yapacağız biliyor musun? O mavi noktalarda tekerlek falan var. O tekerleği toplayıp arabayı toplayacağız.
Bak mesela gel yanıma.
Ondan sonra ilerleyeceğiz.
Bu tekerleği al, E'ye bas. Aydın mouse'un tuşuna bas.
Tekerleği aldım. Tap. Ne, neyle alayım? Elle almayayım mı?
Sol sol.
Mouse'la al. Hani bak bu arabanın lastiğini tak.
Aa, aldım. Elime verdi. Tamam. Ha arabaya takacağım. Aa şuraya bak.
Tek tek topluyoruz anladım.
Ha tamam, lastikleri toplayacağız. An Oğlum oyun zevkliymiş lan. Tamam mavi yerlere gideyim. Bak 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 nasıl çalışıyor aslanlarım be. La ver onu ben alayım lan. Ver la. O ne lan?
Al.
Oğlum ha koltuk mu bu?
Yok yok.
Elimizde yok, elimizde yok, elimizde.
Yok lan ne zombisi.
Nasıl yok ya? Tamam bunu buraya koydum. Bakayım arabaya. Ne eksik arabada?
Bir de bunu taktık. Görev tamamlandı.
Aha görev tanrı.
Şimdi E'ye bas ha.
Atla. Oğlum Kaja sen nasıl orada durdun lan?
<laughs>
Vay baban kemine lan.
Johnny'den de mi?
Tamam buradan doğru gidiyorum değil mi? Tamamdır. Benzinliğe doğru gidiyoruz hadi. Oğlum araba sürmesi ne kadar zevkli lan bu oyunda. Vallahi bak benzin mi dolduracağım? Arabaya yaklaştırır mıyız arkadaşlar biraz?
Evet.
Gel bir pompalayayım sana gel.
Araba
Getir. Getir getir. Getir.
Gel. Gel lan.
Bana da bana da pompala.
Olmaz hocam. Tövbe estağfurullah ya.
<chuckles>
Nasıl basacağım? E'ye arka.
Hayır.
Ne yaptım lan?
Hayır.
Aha doluyor doluyor bak şu an üstüne getirdim.
Ki bunu
Oho para gidiyor. Eksi bir dolar, eksi bir dolar. Ana para gidiyor lan. Hop yeter lan, yeter lan oğlum.
Tamam.
Arabaya tamam arabaya da dolduralım.
At.
Tamam, arabaya da doldur kanka. Aa görev başarılı.
Tamirci.
Hadi hadi gidelim buradan. İyi günler yakında. Evet evet emlakçı. Devam et devam et. Teşekkürler teşekkürler. Ne diyor? Ev mem yap diyor. Okumadım geçtim beyler. Klasik T R oyuncusu.
Gel gel gel.
Kim bunlar? Basılı tut. Hoş geldin. Buradan bir araba alabilir. on dolar karşılığında radyo takıyoruz. Sonra tamam. Şimdi bana burada diyor ki radyo satın al.
En üstten radyo. Oradan radyo.
Hiç radyo tamam. Yükselt.
Yükseltti.
Hayda para gitti. Para gitti hocam. Hocam para gitti, bunun acısını çıkarmamız lazım. Atlayın lan. Oğlum atlasanız lan Mesut Komiser gibi ne dikildiniz, atla. Atla. Evet bakalım burada ne var. Buraya geldim. Tüm mağazalarda alışveriş yapabiliriz. Satın alacağız. Ne diyor? Evet şuna bas.
Balta alacaksın.
Hayda. Bende ne kadar? Oğlum sıfır dolar var.
Levye alacaksın.
Ne alacağım oğlum? Beleşe hiçbir şey yok mu burada?
Alı hayır o şey toplam o.
Ne? Levye, balta. Tamam aldım.
Balta sopayla. Sepete bas bu kadar.
Sepet, kasa.
Kasada.
Oo teşekkür ederim Türkiye'm. Aa kargom gelmiş. Aras kargo getirdi. Şimdi arabaya tekrar bırakalım bunu. E yer yok arabada, nasıl koyacağız bunu?
Bekle şunu ben alayım.
Oha ah.
Koy onu oraya. Ben de bunu aldım.
Düz bir şekilde koy.
Nasıl çevireceğim onu?
Farenin orta tuşuyla çeviriyorum da dur ben onu yapayım.
Tamam koyun bakalım.
A İnş.
Güzel. Masaya nasıl koyacağız?
Olmazsa şey bu bunun içinde kutunun içinde.
Hadi gidelim.
Aa hadi gidelim. Ayı var lan. Lan.
Hı.
A ayıyı vuralım dur.
Beyler inin in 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 in. Gel lan ayı. Gel gel bas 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 bas. Gel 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 gel.
Kaçıyor kaçıyor.
Nereye lan? Tamam lan tamam lan yazık lan. Hayda. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz bu hayvan? Aha et.
Al.
Aha, al etleri al.
Aha et et la et la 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 toplayın la.
Topla lan nimet o nimet
Dur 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 dur.
Al bunlar para.
arabaya koy.
Bunlar para para.
Yükle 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 yükle.
Ben ben bunu yiyorum ya boş yap.
Oğlum yeme lan. Koy lan oraya. İt herif. Ha, buradan ne alacağız?
Yumurta yumurta sepetiyle iki tane tavuk.
Yumurta sepeti. Bir, iki tavuk. Bir de yumurta sepeti nerede? Yumurta da sepetini aldım.
Alt, sol altta.
Sepete ekle diyorum.
Aynen.
Kasa diyorum. Hop bitti alışverişim.
Tamam.
Tamam tavuklardan başlarız. Benim karakter niye böyle gidiyor kanka?
Ve Burada sat, sat olması lazım hane bakiyesinin yanında.
E'ye bastım. Kanka nerede sat var? Ha sat diyor. Et on beş dolar. Benim et bozuk mu lan?
Evet.
Niye o kadar az verdi? Arkadaşlar çadıra uyumaya gidiyoruz. Gerçek hayatta uyuyamıyoruz. Oyunda uyuyalım ama. Artık bir kurulalım ya. Şu arabadan alalım şu sepetleri. Lan geyiği boş ver, bu arabadan tavuğu almamı istiyor galiba.
Yok.
Oğlum elimdeki tavuğa bakın lan. Ana. Beyler alın oradaki eşyaları getir.
Oğlum tavuğu ne yap?
Çalışın lan. Tavuğun biri bende, boğazladım götürüyorum vallahi hocam. Tavuğu şimdi yerine bırakacağım.
Öbürküsü
Ama nereye bırakacağım bilmiyorum. Turuncu yere götüreceğim galiba tavuğu. Dur bakayım.
E'ye basılı tut şu yemi dışarı çıkart.
Hah.
Şimdi şu kovayı aldım. İçerideki şu şey var bak şurada. Şuradaki kovayı şu masanın üstündeki şeyi getirse.
Tamam aldım.
Ha.
Heh, şu yanında yeşil bir tane işaret gözükecek. Onunla beraber yanına koy. Yeşil bir işaret.
Tamam. Lan niye yamuk duruyor?
Onun için su dolduracağız. Su dolduracağız onun için.
Tamam koydum. Şimdi tavuk yemi yemeden gitti.
Oluyormuş.
Şerefsiz. Tamam bundan yapalım. Zaten küçük bir yer. Tamam ben bunu nereye koyayım?
Nasıl?
İstediğim yere koyayım mı kafama göre?
Evet, koyabiliyorsun.
Tamam o zaman biraz düzenli olsun. Biz bunu böyle hayvan gibi ortaya dedi.
Gel bence e, açık bir yere koyak.
Nereye koyalım?
Sonra bir de ev yaparız. Onun yanında kalır.
Olur. Evi de şuraya bir yere yaparız. Bence kümesi şuraya böyle koyalım. Tamam açık bir yerde olsun.
B- Bence de böyle bir kalsın.
Şöyle koydum. Ne oldu?
Koy onu.
Şimdi onu yapmamız için bizim o testere makinesi nerede? Nereye koydunuz onu? Tes testere şeyi ne yaptınız kutusunu?
Şimdi nasıl odun kasılıyor?
Nike Pro Tight'ı çok beğendim. Çok güzelmiş.
Tamam kardeşim videodayız ya. Aa, arkadaşlar bu arada konuşan Abaza Serhat.
<laughs>
Yanlış anlaşılma olmasın. Za ne yaptın lan? Ölüme mi gittin lan?
Aldım geliyorum.
Yani bizim tüm paralarımız ortak mı?
Evet.
Evet.
E ben belki ayrı kullanmak istiyorum sizden.
Evet.
O zaman git
Öyle bir şey olursa.
Yani aramızda bir tanesi şerefsizlik yapıp bütün parayı harcayamıyor mu yani?
kendin.
Bakın nereden geldim.
Ha?
Lan.
Harcayabiliyor.
Oo! Oo bak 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 bak. Ananı avradını lan.
Tamam, bu biriksin en son toplarız.
Arkadaşlar.
Kesin sürekli kesin.
Tamam. Odunlar burada işleniyor anladığım kadarıyla.
Aynen sen işlemeci ol biz de odun getirek sana. Bırak Rıza gel.
Çok mantıklı.
Tamam.
O işlesin.
Hop. Ee, böyle nereye kadar sürecek?
Vallahi bu hepsini yapacağız. Bayağı bir yapmamız lazım.
Yani şu küçük kümes için bayağı bir yapmamız lazım oğlum.
Yo bayağı yapmamız gerekmiyor küçük kümes için.
Abartma. Ama direkt kümesi bitirelim, hayvanları falan yapalım da bu bölümlük.
Toplamak için.
on beş tane ye- yetiyor onun için.
Oğlum ben bunu hala çözemedim lan nasıl koyulduğunu. E'ye basılı mı koy? Ha. Oo evet bakın burada odunlarımız gördüğünüz gibi.
E'ye bir kere basacaksın.
Ne oluyor lan bu? Kalaş mı oluyor? Talaş ne oluyor? Anasının gözü bilmiyorum.
Kalaşnikov.
Kalaşnikov.
Kaç
Oğlum bu niye olmuyor? Şunu bir çalıştır.
Lan gelip şöyle E basacaksın alt üst.
Kanka E'ye basıyorum olmuyor. Ha sen koy. Kanka yeter yeter. Oğlum keşke bir tane daha alsaydık lan.
Bundan mı?
Ben yavaştan ev yapayım hocam.
Yok be.
Yavaştan kuralım kümesi. Tamam.
İsterseniz ben bundan bu makineden bir tane alabilirim.
Ben yavaştan alıyorum. Siz de koyun, boş durmasın makine kaca.
Tek tek almana gerek yok ya. Bayağı alabiliyorsun. Bayağı alabiliyorsun. Gitme lan gel gel.
Alabiliyor mu? Nasıl alabiliyorum mesela?
Evet evet. altı sekiz tane. iki, hep sol tık yap. Onun üstündeyken.
Aa ana vay karı ne kadar şey çıktı lan.
Evet.
Vahşi çıktı. Tamam tamam biraz daha biraz daha az kaldı.
Az kalmış.
Haydi. Bu makine osuruk gibi ha. Çok yavaş vallahi bu ne? Şu gacıya bak, şu güzelliğe bak. Bir de şu kele bak.
Nasılım?
Mükemmelsin hayatım. Çok iyisin.
Oy.
Mükemmel.
Bir de sana bakayım şöyle.
Alevli. Bak bakayım bana.
Uy, sen nesin böyle ya?
Ben bakamıyor muyum kendime? Şunları da güzel bir şekilde dizelim. Aha son bir tane kaldı. Ver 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 ben yapayım.
Ben ben bu işi sevdim ha.
Ben yapayım. Ben de bu işte. Oğlum sen elin niye öyle? Tövbe estağfurullah.
<coughs>
Allah Allah. Allah Allah.
Yap bakalım bir çiftlik.
Oy.
Oy.
Tamam tavuklar nerede? Tavukları koyalım içine.
Dur bir iki tane tavuk çalıp geliyorum.
Aç bakayım bir. Aç bakayım.
Dur bir dakika, şuraya beni çağırıyor burada. Ne diyor bakayım burada bana? Evi yıkacağız galiba.
Aha.
Nasıl yıkacağız evi?
Evet evet.
Ben
Ben çok
Çatı.
yıkıyorum şu an.
isterim. Ben nasıl yıkabilirim evi?
Gel.
Elini
Elime ne alayım yıkmak için?
Levye.
Yıkma yıkma. Üst kattan başlayacağız.
Levye.
Çık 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 çık. Kır en üst kat.
Tamam en üst kata çık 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 çık. Run. Dur, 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 dur. Nerede lan? E, en üst kat burası galiba.
Yanlış. Hayır burası bak ben çattayım.
Ha tamam gördüm. Tamam neyle yıkıyoruz?
Bak burayı böyle böyle yıkacağız.
Levyeyle mi? Tap mı yapıyorum?
Aynen.
Levyeyle mi?
Tap yapıp levye alacaksın eline. Yık kanka buraları.
Allah senin belanı vermesin lan. Allah senin belanı vermesin lan. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tamam hocam kırıyorum. Tek atıyorum valla.
Kimin evi niye yıkıyoruz ki?
Hocam ev bok, evi bok götürüyor, ondan olabilir mi hocam?
Çok iyi.
Aa sandık var.
Yenisini yapacağız.
Hop onu da ananı avradı. Ne oluyor lan? Ananı satayım.
<chuckles> Ben kırdım.
Allah.
Hop.
Oha evi yıktın Adem abi. <chuckles>
Hocam evin anasını avradını belledik ya. Allah. Allah. Yarılıyor valla. Oğlum çok güzel kırılmıyor mu lan? Camı da söküyorum.
Harbi ya.
Oh. Oh.
Çok gerçekçi.
Rahatlıyorum ya.
Rahatlıyorum Adem abi ya. <chuckles>
Oh. Ne oluyor?
Oha Adem abi sen emin misin?
Evet evet ev yıkılıyor ev.
Söktüğüne.
Adem abi ne olursun beni de yık öyle.
Lambayı da söktüm.
Yeter.
Aha duvarı da yardım. Oh tamam.
Madem öyle vurma.
Öyle vurman olursun. Allah.
Adam yeter yeter.
Allah. Tamam hocam. Garip garip sesler geliyor. Umarım alt komşu ne oluyor lan bu üst katta demez. Eğer derse muhtemelen yarın YouTube'da tövbe hesap.
E, üst kat yok. <chuckles>
Hocam yerde kapı kalmış. Oh. Kır kır. Kır lan kapıyı. Bu evi yıkıp yeni ev yapacağız ha. Vay be.
Adem abi ya.
Daha güzeli yapılacak.
Anlamıyorum oğlum bir kapı. Tamam yapacağız. En güzelini biz yapacağız. Hadi bakayım.
Bu arada harbi sardı diyor.
Kır. Kır. Kırsana lan. Oğlum kırmıyor lan kapıyı. Oğlum.
Arkada şey var lamba.
Ha. Allah belanı vermesin lan. Allah. Ya.
Oğlum evi ne yapmışlar iki dakika?
Aa yatak var. Terbiyesizler. Yatak bırak.
Bir evini kırdı lan evi.
Hop.
Adem abi eve baksana be.
Heh. Ev yok ki hocam.
Ev
Allah belanı. Ana ne oldu lan?
Ben yaptım.
Allah belanı ver.
Çok güzel yıktın.
Lan. Allah. Allah. Kır lan. Allah. Hocam çok her her vurduğumda niye Allah diyorum ben de bilmiyorum. Allahu Ekber.
Savaşa mı gidiyorsun anlamadım ki.
Tek atıyor hocam Allah deyince. İman gücü alıyorum hocam. Allah. Hop. Tamam, merdivenleri söküyorum hocam ben yandan yandan. Hop.
Çok güzel vuruyoruz ama ya.
Ya Serdar'dan daha güzel vuruyoruz hocam.
Maşallah.
Vallahi biz neyiz?
Hop şu geldik. Allahu Ekber. Hop oğlum karı ne güzel vuruyor ya. Sök bunları, sök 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 sök. Boruları söktük.
Of merdiven falan kırıyoruz neyiz?
Hop. Normalde böyle değil ha. Alt katı yık, üst zaten yıkılıyor. Oyun niye böyle bir saçmalık yapmış ben de bilmiyorum.
Vallahi lan.
Arkadaşlar. E hani burada izleyen dayılar yok bize.
Hayır ya. Önce alt katı yıkamıyoruz.
Oğlum sizin mahallede de yok mu arkadaşlar? Şu inşaat olduğu zaman dayılar gelip izlemiyor mu?
Aga be. Yalnız dayılar diyorum ama ben kendim de gidip izliyorum bu arada. Bu bir gerçek.
Ben de izliyorum vallahi. Güzel oluyor.
Vallahi izlerim arkadaşlar. Yalan yok. Sinemadan daha güzel. Kırsana lan.
İzleyenler varsa bu videoyu beğensinler o zaman.
Ya primin de böylesi şimdi hocam yani. Allah Allah. Şunları da evi yıkalım, direkt uyumaya gidelim ya. Oğlum niye götümüzde bok varmış gibi yürüyoruz biz ya?
Olur. Bilmiyorum ki.
Aa vallahi yeri yardım.
Oha uçuyor.
Aa görev. Aa yedi yüz elli dolar verdi lan.
Oy yedi yüz elli dolar mı?
E bir zahmet versin, emek verdik lan.
Oy. Ah ev git. Aha burada bunları da alalım ya. Bunlar neymiş? Aha ev yapmamızı istiyor galiba hacı. Yapalım mı?
Yaparız.
Kanka en güzel evi yapmak istiyorum. Hangisini yapalım biliyor musun? Ev.
Bakıyorum sana şu an.
Bak kanka ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? Kanka ben en sondaki evi yapmak istiyorum ya.
Bak üç hayır bence üç odalı tek katlı yazıyor ya. üç kişiyiz zaten.
Aa olabilir. O zaman bunu yapalım. Çık bakayım kaça. Çık bakayım oradan. E, yapılmıyor, koyulmuyor.
Bekle.
Koyamıyorum ben. Niye?
Uzaklaşayım ben de.
Aa koyabiliyorum. Nasıl oldu?
Çok iyi giriş burada.
Oy çok iyi. O zaman biz bu bölümde bu evi yapalım. Yeni evimize girelim. Nasıl? Ev yaptık
Olur olur olur.
Olur.
falan filan. Yine arkadaşlar biz evi yapmak için malzeme almaya gönderdik de Rıza'yı. Para yetmiyormuş. Biz de o yüzden ava çıkacağız. Haydi. Geyik gördüğümüz yerde duralım, vuralım hemen.
Ayı da olur bak ayı çok veriyor.
Ayı da olur. Aynen ayı çok veriyor bu arada. Bir tanesi kaç şey veriyordu ya?
Daha geyik iki tane.
Yet- yetmiş beş.
Nerede?
İn burada, in burada.
Ha gördüm gördüm, dur. Dur.
Kımıldamaman lazım.
Dur hop. Nerede?
G G bir.
Nerede?
G G bir tanesi.
Diğeri nerede?
Öbürsü çıktı.
Sağda.
Çıktı yukarıda.
Tamam siz onu vurun. Ben hemen şunu bir toplayayım. Soğutucuyu getirmeniz lazım değil mi buraya?
Bekle.
Bir tane soğutucu getir Rıza. Ya E ile mi koyuyoruz içine?
E'yle koyacaksın içine.
Tamam.
Hele şükür ama.
Tamam okey. Al o soğutucuyu. Biriniz getirsin. Vurdun mu Rıza?
Vurdum.
Neredesin ya? Oğlum lan.
Bence hep bak. Hepimiz elimize birer tane soğutucu alalım. on iki tane yapan gelsin arabaya.
O kadar ama buna bir ne gerek var? Birini dolduralım, diğeri gelsin.
Gel.
Tamam yola bırak. Arabayı getirsene Kaşa. Arabayı bize doğru getir Kaşa, bak buradayız. Gel. Gel getir arabayı. Tamam şunu şuraya bırak.
Yemin ederim üç tane et için on tane mermi harcadım ben.
Zarar. Vallahi zararsın kanka ya. Aa hayvan sesi geldi. Ah ayı ayı ayı.
Aa önümüz önümüz.
Aa iki ayı var. Dur.
Nerede?
Ne? Aa evet evet.
Burada burada burada.
Bir tane de geyik var, koş.
Gel gel gel, önde önde önde. Kaçırmayın. Kaçırmayın. Aa geyiğe mi saldırıyorlar?
Siz hayırdır lan?
Oğlum siz hayırdır lan?
Bir tane daha iyi var. Bir tane daha iyi geldi.
Bir tane, bir tane daha ayı var.
Nerede? Ananı bu ne?
<laughs> Mermi değişiyor. Ne oldu lan? Dur.
Dur yanlışlıkla aldım.
Rüt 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 rüt. Hop şu eti de al. Hop ellerim böyle boş kaldı arkadaşlar. Hop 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 yavrum. Şöyle. Koy kankam buna da.
Şunları al.
Bir tanesi daha on iki oluyor.
Tamam. on iki dedim bir tanesini. Hayır etim bunlar ya, daha büyük. Tamam. Şöyle bakalım. Şöyle dokuz, on iki, dokuz olmuş. Heh. Var mı daha et? Yok değil mi? Tamam, oldu mu?
on iki oldu. Üçü de on iki.
Tamam, hadi gidelim o zaman ufaktan satmaya. Evet arkadaşlar, şimdi geldik markete doğru. Kasaları boşaltıyoruz. Laps. Al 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 al. Al hocam, al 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 al. Hiç domuz görmedik bu arada ha oyunda. Galiba en iyisi domuz eti mi?
Bilmiyorum ki, evet. Evet de çıkmıyor onlar.
Allah Allah.
Kolay kolay.
Şöyle şap şap şap. Allah belanı. Arabaya bindik lan.
<chuckles> Sakin ol.
<laughs> Ay ananın.
Daha kaldı mı?
Oy oy oy, yerlere bak lan, full et. Daha var mı? Evet, haydi bismillah.
Yok onda yok. Tamam.
Haydi bismillah hocam, satıyorum eti.
Bence
Sat.
var bir dört yüz elli.
O beş yüz seksen beş dolar. Tümünü sat dedim.
Oy. Çok iyi.
bin yüz doksan yedi dolarımız oldu. Şimdi ne lazım ev için? E, alır mısın kacacığım? Ev için ne lazımsa.
Gelin atlayın şuradan alıyorduk onu.
Ha, buradan almıyoruz mu? Tamam.
Hayır, buradan değil.
Tamam, ben alırım o zaman. Arkadaşlar bin iki yüz dolar paramız var. Şimdi geldik bize e, yüz elli beş kilo çimento, otuz kilo mu ne galiba, yanlış hatırlamıyorsam da
Aynen gel buraya.
Bekle şimdi.
çelik mi lazım? Geldim.
Bak hemen hesaplıyorum.
Tamam, hesapla bakalım.
Bize yüz elli beş lazım. Ne yaparız biliyor musun?
Nerede lan bu?
elli kiloluk üç tane alsak yüz elli. beş kiloluk da alsak yüz elli beş. üç tane.
üç tane aynen.
üç tane.
üç tane şundan alıyorum. bir, iki, üç.
iki, üç. Bir tane yandan beş.
Bir tane de beşlik al.
Bir tane de beşlik aldım. Tamam. Bir de bize ne lazımdı? Çelik mi
üç
üç tane.
lazımdı?
tane plaka. Metal plaka.
Metal plaka üç tane. ellilik mi?
Yok, onluk.
Onluk.
Onluk. bir, iki, üç. Hepsini aldım. Bu arada yüz yirmi iki dolarımız kaldı. Şimdi evi yavaştan yapmaya gidebiliriz. Haydi bakalım. Eve. Nereden, nereden yerleştiriyoruz? Ha, elini alıp. Tam malzemeler.
Bak buraya malzemeleri yere koyuyor.
Tamam, yerleştirin. Hep, hepiniz yerleştirin. Ben de alayım.
Yere koyayım bir tane.
Hop, aldım elime. Yerleştirelim. Tamam. Çimento yerleştir. elli kiloluk yerleştir. Kiloluk yerleştir.
Uy.
Oy tamam, biraz tahta lazım. Hemen tahtalarımızı halledelim. Hop.
Hemen hemen hemen. Bir iki tane odun alıp geliyorum hemen.
Hop tamam. Hemen odunları getirelim. Bitirelim hemen. Oo, ev çok güzel oldu lan. Odunlar ileride var arkadaşlar. Onları getirirseniz hemen hızlı şekilde yapabiliriz.
Bir sürü burada hazım neyse.
Hazır mı var? Yok, hazırlar yok ya.
Vardı ya, bir sürü koymuştum buraya.
Vardı ama sıfırlanmış onlar. Bilmiyorum niye ya. Bunları da alayım. Evin çatısını falan yapalım arkadaşlar bu etapta. Şöyle ay, ay çok pardon. Hop, aldım bunları da. Gel bakayım kardeşim, neresi eksik? Şöyle pat, şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Neresi kaldı yukarı? Şuraya da bir tane. Güzel.
Ver bakayım kardeşim onu. Eyvallah. Oğlum bu ev böyle yarı çıplak mı kalıyor?
Ben bir iki tane daha odun koyuyorum.
Bu ev kapanmıyor mu kanka?
Kapanacak ora.
Tamam. Tamamlandıktan sonra mı kapanıyor?
Galiba.
Aynen.
Okey, ben şu kazanın odunlarını bir çalayım. Tap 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 tap. Hop. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Az kaldı. Diğer makine niye durmuş lan? Hop.
Son tahtayı da koyarken söyle hani söyle.
Hop.
Arkadaşlar koyuyoruz.
Son tahta mı? Dur bakayım açılışımızı. Aa, son tahta. Son tahta. Gelin buraya. Evet arkadaşlar, onca emeğin sonunda son tahtayı yerleştiriyor ve açılışı başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Pardon arkadaşlar, çok pardon. Oo, çak. E kapanmadı etrafı, böyle mi bu ev?
Uy.
Zor.
Buraya bir dakika.
Kanka niye kapanmadı? Bir dakika, ne eksik başka? Aa dur, burada boya.
Kalas.
Kalas mı?
Palas eksik diyor.
Evet bir tane.
Bir tane kalas istiyor. Nereye istiyor acaba? Dur bakayım. Ve bakın neresi boş.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, her şeyi tamamladık ama oyunda şöyle bir sıkıntı çıktı. Mesela biz çimentoları falan döktük buraya ama şu an bize mavi görünüyor ama Kaja'da öyle değil. Kaja'da burada yapılmış bir şekilde görünüyor. İşin garip tarafı şöyle bir şey var. Şöyle göstereceğim. Bakın. yirmi yedi yirmi sekiz, yani bir tane kalas eksik ve ev gördüğünüz gibi tamamlanmıyor. Ben de bilmiyorum neden böyle olduğunu. Ben sebebini şöyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Eğer bilen varsa mutlaka yorumlarda yazsın arkadaşlar. Sebebinin şu olduğunu düşünüyorum. Şimdi biz bir kalas eksik kaldığı için direkt betonları döktük. Farkına varmadan. Galiba onun üstüne ekleme yapamıyoruz diye biliyorum. Siz e, biliyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. E, şimdilik e, böyle olsun. Sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğiz. Olmadı video dışında evi tekrar yapıp ikinci bölüme öyle devam edeceğiz. Mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve tavsiyelerinizi de verin. Video hoşunuza gittiyse videoya like atıp ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.